Doğru beslenme tüm insanlar için önemli olsa da çocuklar için doğru beslenmenin yeri son derece ayrıdır. Bu beslenme sırasında demir takviyesi de son derece önemlidir. Çocuklarda demir eksikliği nedir? Demir çocuklarda son derece önemlidir. Özellikle gelişim aşamasında çocukların daha yüksek miktarda enerji ve oksijene ihtiyaç duyması demir ihtiyacını daha da artırmaktadır. Kandaki al yuvarların yapısına katılarak oksijen iletimini sağlayan demir, bazı kişilerde yanlış beslenme ya da belirli hastalıklar sonucunda eksik olabilmektedir. Demir eksikliği durumu bazı kişilerde beslenmeden bağımsız olarak görülse de, bu durumun en önemli çözümü doğru ve yeterli miktarda demir içerikli besinlerin tüketilmesidir. Demir eksikliği neden olur? İnsanlarda demiri bağlayan belirli besinler bulunmaktadır. Bu besinler insan vücudundaki demirle birleşerek önemli miktardaki demiri insan vücudundan uzaklaştırabilir. Bu gibi durumlara en iyi örnek çay tüketimidir. Yüksek miktarda çay tüketen kişilerde sıklıkla demir eksikliği görülmektedir. Bunun dışında bazı kişilerde demir eksikliği genetik olarak görülebilmektedir. Özellikle çocukluk çağından başlayarak görülen bu eksiklik çocuklarda farklı belirtilerle ortaya çıkmaktadır. Demir eksikliğinin en büyük belirtisi çok üşüme durumudur. Bu belirti çocuklarda olduğu gibi demir eksikliği yaşayan yetişkinlerde de görülebilmektedir. Bu nedenle belirtileri dikkate almak önemlidir. Demir eksikliğine iyi gelen besinler. Ispanak yapısında bulunan yüksek miktarda demirle büyük bir fayda sağlamaktadır. Demir eksikliği yaşayan kişilerin düzenli olarak ıspanak tüketmeleri doktorlar tarafından da önerilmektedir. Bunun dışında kırmızı et tüketimi de demir eksikliğine son derece iyi gelmektedir. Kırmızı etin yapısında bol miktarda bulunan demir, vücuda alınarak eksiklik giderilmiş olur. Kırmızı ete benzer olarak karaciğerde demir eksikliğine iyi gelen besinler arasında önemlidir. Baklagillerin tüketimi de demir eksikliğini önlemektedir. Bu doğrultuda nohut ve fasulye gibi besinler demir açısından depo niteliğindedir. Halk arasında demir eksikliğine iyi geldiği bilinen en önemli besinlerden biri de pekmezdir. Özellikle siyah üzüm pekmezi son derece yüksek oranda demir içermektedir. Bu nedenle bu besinin kan yapıcı etkisi olduğu da pek çok kişi tarafından konuşulmaktadır.